Merhabalar, Ramanya TV'den iyi akşamlar diliyoruz. Bugün e, ilginç, ta Porto Rico'dan bir konuğumuz var. Ramses. E, ta Porto Rico'dan Batman'a geldi. Buradan selamlarını söylüyor sizlere. E, kendisinin Batman'daki macerasını, biraz da özgeçmişini e, ve neden e, bunca şehir varken Batman'ı tercih etmesinin e, arka planını e, bizlere kendisi anlatacak, hayat hikayesini anlatacak e, bir ölçüde. E, Ramses hoş geldin yayınımıza.
How to do?
He says welcome ya.
Evet, e, Ramses'in biraz özgeçmişini biz almak isteriz kendisinden. E, Ramses kimdir? E, ta Porto Rico'da e, buraya gelmesi, Batman'ı tercih etmesi. Hatta bir ifadesinde ben Batman'da ölmek istiyorum diye bir ifade kullanmış sanırım.
Hmm. Evet. Uh, he wants to learn first of all about you.
E,
Can you talk a little bit about yourself? And it is very interesting that you choose to live in Batman. And he also mentioned that he heard that you want to die in Batman actually. And he <laughs> yeah, he says where it comes from, yeah.
Uh-huh.
But first of all, can you talk a little bit about yourself? Your story start from Puerto Rico to coming here. How did you decide? But first, can you tell just a little bit about yourself, like
Yeah. Um, okay. Hello, everyone. My name is Ramses, and uh, I live all my life in my country, Puerto Rico.
yani bütün hayatı boyunca Puerto Rico'da yaşamış.
Um,
evet.
uh, we don't get to choose where we li- where we are born or where we die.
Diyor nerede but you choose where to die actually.
No.
Diyor nerede öleceğimizi, nerede doğacağımızı seçemiyoruz. Ama ben ona dedim sen nerede öleceğini seçmişsin Batman'da.
Evet, evet.
Yalan, yalan. Uh, so uh, I was uh, born with, with three brothers, one brother and two sisters. And I was raised
Bir erkek kardeş ve iki kız kardeşle büyümüş.
uh, from a very young age. I was raised only by my mother and one of my sisters.
Sadece annesi tarafından büyütülmüş.
We lived together all our life.
Yani bir, bir ablası tarafından evet.
Uh, we lived uh, in Puerto Rico, which is an island that is 100 kilometers uh, long by 35 miles wide.
Yani Porto Rico 100 kilometre büyüklüğünde bir adaymış.
Miles, miles.
Ha mile sorry daha fazla.
Yeah.
100 mil.
Yeah, so it's very different uh, topographically uh, than uh, maybe Batman because we have uh, we are surrounded by water, by the sea.
Diyor, su suyla çevrili oranın etrafı ve topolojisi, klima, e, iklimi buradan çok daha farklı yani özellikle Batman'dan diyor.
But at the same time, I live in in uh, on a mountain. Uh, so I was uh, living near a river.
Aynı,
I would go to a river every week, and yeah, it was a beautiful childhood.
aynı zamanda dağlarla çevrili bir coğrafyası varmış. Nehre yakın bir yerde yaşıyorlarmış. Hatta sürekli çok sık sık her hafta balık yakalamaya işte nehre gidiyormuş yani.
Ever since I was a child, I was very curious. I, I tried to understand.
Çok meraklı bir çocukmuş.
I try to understand the meaning of, of things and why so I got interested in science. Uh, yeah, and uh, so, so uh, after the, uh, I finished study, regular study, I studied in university uh, on natural sciences.
Bilime çok meraklıymış. Lise hayatından sonra doğa bilimleri okumuş. E, Chemistry yes.
Uh, no, uh, biological sciences.
Ha, biyoloji bilimini okumuş.
Yeah, so I finished uh, a bachelor's degree in biology, a specialization in microbiology and literature, because I also like literature.
Yani lisansını biyoloji ve ihtisas alanı da mikrobiyolojiymiş. Ama aynı zamanda edebiyata da çok ilgiliymiş.
Yeah. So after that, uh, I I live, I work in uh, different jobs. I also visited in the United States. I visited Spain, uh, Argentina, vacation.
İspanya'ya, Al Amerika, Arjantin yani farklı ülkelere gezmeye gitmiş.
Yeah, yeah. So, but after uh, time went on and I got older, <laughs> I got white hair. So it came a time I had to retire.
Diyor vakit geldi artık. Saçlarım, saçları değil de sakalları beyazladıktan sonra artık yaşlanınca emeklilik vakti geldi diyor.
Yeah, yeah. I was, uh, uh, yeah, at that time I was alone with my mother in Puerto Rico because all my brothers and sisters, uh, they were living in the United States. They uh, emigrated for 30 years or 40 years from Puerto Rico to the United States.
From Puerto Rico to diyor, daha sonra kardeşleri Amerika'ya e, göç etmişler.
So I stayed taking care of my mother.
Porto Rico'dan. Kendisi annesine bakıyormuş o zaman onlar gittikten sonra.
In the last uh, days, uh, she was, she passed away. But before that, I had uh, planned like uh, when I'm alone, I will retire, but I want to try something different, living somewhere differently.
Kendisi annesiyle yalnız kalmış fakat her, yalnız kaldıktan sonra başka bir hayat yaşamak istiyorum. Farklı bir şeyler denemek istiyorum diye bir şeyler düşünmüş kendini kendisi için.
So uh, I was between Spain because I traveled to Spain a couple of times, several times, and also to Turkey.
Yani
Uh, in different occasions, I went on uh, Turkey's tours, you know.
Türkiye ile İspanya arasında kalmış. Çünkü İspanya'da birkaç defa gezmeye gitmiş. Türkiye'ye de bir defa gezmeye gelmiş. Yani ikisi arasında kalmış hangisinde yaşayayım diye.
Have I answered your question?
Okey. Ee, peki burayı nasıl keşfetmiş? Yani Batman niye Batman?
How did you discover Batman? Why Batman?
Uh, I have no knowledge of Batman before, so uh,
Why not Batman? Diyor Batman'da herhangi bir bilgim yoktu önceden diyor.
nothing. Uh, but uh, when I was in Puerto Rico, I was reading book about Turkey, and I saw Agri Dagi, I saw Ani, right?
Ani harabeleri yes.
Ani. So I saw those things, and I saw them like a dream because they were so uh, far away.
Let me translate diyor. Ama Porto Rico'da önceden Türkiye hakkında okuyormuş. Örneğin Ağrı Dağı, Ani harabeleri Kars'taki. Yani bu tarihi yerlerin Görmeyi düşlüyormuş, hayal ediyormuş.
Evet.
And so, in one of my trips by myself, I was traveling with a backpack, um, traveling from city to city in Turkey.
To Turkey ya.
Uh, once, I I think it was I was going from Mardin to Van one, and on the way it was getting dark. I was traveling by bus.
Diyor bir ara sırt çantasıyla şehir şehir dolaşıyormuş Türkiye'de. Hatta Van'da falan. You get lost you said?
Uh, by bus. I was traveling by bus.
Ha, otobüsle geziyormuş. Van'a gitmiş. Yani şehir şehir dolaşmış.
Correct. And then uh, I asked the people on the bus, hey, uh, can I stay in this city that's coming up, uh, which is Batman? And somebody told me in the bus that no, don't go there. There is nothing there to see. <laughs> And, and I thought, well, okay.
Van'dan Batman'a gelirken otobüste insanlara sormuş. Bir dahaki şehir Batman. Orada kalabilir miyim? Güvenli mi? Bazı insanlar demiş yok oraya gitme, orada kalma. O da
And yeah, and that statement made me curious
diyor, bu durum da beni daha çok meraklandırdı.
Hmm.
Niye böyle söylüyorlar?
because whatever there is people, there's history and their family. And I say, okay, I will stay here. <laughs> And then I stay.
Diyor, insanların olduğu yerde aileler var, kültürler var, tarih var. Neden tehlikeli olsun ki?
So, uh, so I got off the bus. I, I asked somebody, I think a, a police, uh, where can I stay? They showed me, oh, there's a hotel right there, uh, Real Konak.
Diyor, Sonra sonra buraya geldiğinde poli- etraftaki insanlara sormuş, polislere sormuş. Real Konak Oteli göstermişler. Orada kalabilirsin diye.
So uh, I stay over. Then I talked to one of the guys there who became a friend. And I said, uh, what can I do? Because I, I walk.
Daha sonra orada kalmış. Orada çalışan biriyle sohbeti ilerletmiş. Hani ne yapabilirim, ne edebilirim ki daha sonra onunla arkadaş da olmuş. Hala da devam ediyor arkadaşlıkları. Hani ne yapabilirim, ne edebilirim diye burada.
So uh, I got to know the city. So this guy took me to the museum, Ahmet, in this case.
Sonra Ahmet onu işte otelde çalışan arkadaşlardan birisi onu ote, e, müzeye götürmüş.
And yeah.
Birkaç görülmesi gereken yere götürmüş.
So to answer your question, uh, I said, well, this city looks uh, interesting and it looks small because I didn't want to be live in a bigger uh, millions people city.
O da şehri dolaşırken hani şehrin güzel, ilginç olduğunu görmüş. Aslında hem güzel hem de küçük çünkü kalabalık bir şehirde yaşamak istememiş.
Ne kadardır Batman'da?
How long have you been here?
Since 2024, 21.
2021'den beri yani yaklaşık 5 yıla olacak.
2021. Evet, 5 yıla yakın.
But it, it was not straight because at first I stayed for six months. Uh,
Ama bu e, sürekli değil yani sürekli arz etmemiş.
yeah.
İlk başta birkaç hafta kalmış, gitmiş sonra geri dönmüş.
Yeah, I stayed from I think July to December, and uh, in the worst month, and I say if I can bear the summer in Batman, <laughs> then I will be okay, I guess.
Yani Temmuz'dan Kasım'a Kasım'a Aralık'a kalmış. Yani Batman en kötü mevsimi olan yazı geçirebilirsem burada yaşayabilirim demiş.
Tabii.
Yeah, because uh, Puerto Rico is hot almost all year.
Porto Rico her zaman sıcak. Yani kendi ülkesi.
Yeah, I, I'm a, it's different heat.
Bir kış yok orada.
It is uh, wet heat that,
Islak bir sıcak yani nemli bir sıcaklığı var.
Nemli bir havası var.
yeah, uh, but you can go to the beach in 20 minutes. So,
Ama evi yakınmış sahile. Mesela 20 dakikada sahile ulaşabilirmişsin.
right. So that basically it was, uh, I can say it was random because uh,
Yani tamamıyla tesadüf eseri diyebiliriz diyor.
it is the same answer. Some foreigner comes to my country and goes to the capital, uh, but there are 78 towns. They can go to a small town, right?
Diyor aynı şey bir yabancının benim ülkemdeki bir şehre gitmesi gibi bir şey. Diyor başkente de gidebilir ama 70 tane şehir daha var.
Tabii.
Küçük bir şehre de gidebilir diyor.
And I think uh, sometimes people say, uh, why this city? But then next year, somebody wins a Nobel Prize for chemistry <laughs> in from that city, and the city becomes important. So,
Diyor bazen bir şehir ilgi çekmiyor fakat bir sonraki sene o şehirden birisi bir Nobel ödülü kazanıyor. O insan sayesinde o şehir ün kazanıyor diyor.
Tabii. Tabii. Ma- Şey Aziz Sancar, do you know Aziz Sancar?
I bet. I have the book,
Yani Aziz Sancar'ı biliyor.
Evet, Aziz Sancar biliyorum.
uh, DNA coding.
Kitabı var bende diyor evet.
Hmm, çok iyi.
Correct.
Çok iyi. Ee, but
He's from Midyat.
yes.
Midyatlı.
I'm from uh, Midyat, Mardin Midyat.
I know.
And Aziz Sancar is from there.
Ee, Aziz Sancar e, in Savur, Mardin Savur.
Tabush.
Savur.
Never haven't been.
Savur.
Batman'da karşılaştığı en yüksek kültürel şok neydi?
What is the most <coughs> What is uh, the most cultural shock for you in Batman you have faced?
Uh, basically, uh, I, I wrote some notes like, I don't think there is cultural shock because, as I said, I was, ever since I, w- I was a young man, I was very curious.
Biraz not aldım diyor.
And I think every culture uh, is not a shock because people are people wherever they are.
Diyor hiçbir kültür şok değil aslında benim için. Yani kültürel farklılık bir şok değil benim için. Diyor zaten ben meraklı bir insandım.
Evet.
Okuyordum, araştırıyordum. Diyor, diyor bu yüzden şoktur. But I think some food maybe, yeah.
Oh, well, uh,
Bazı yemekler dedim belki.
Hmm.
I think uh, it's not shock, it's something that is very different. For example, uh, when you go to sit down for breakfast, when when you go to sit down for breakfast in my country, they serve you the plate, and here they serve you like 15 different plates.
Diyor şok değil de fark, çok farklı olan mesela.
So that's <laughs> very different.
Diyor benim ülkemde kahvaltıya gittiğinde sana sadece bir tabak önüne koyarlar dışarıda bir kahvaltıya.
And
Ama diyor burada 50 tane tabak koyuyorlar.
um, and also uh, people drink a lot of tea all the time.
Aynı zamanda insanlar sürekli çay içiyor burada.
Evet, evet.
Uh, so uh, and, and I was asking, wow, they don't drink so much coffee. Then somebody tells me, in my, in my country, I was, it was normal for me to drink five cups a day coffee.
Diyor şaşırdım burada çok kahve içmiyorlar diye. Diyor benim ülkemde günde 5 fincan kahve içmek normal yani.
Yeah, uh, but then somebody tell me, of course, because tea is cheaper <laughs> for people.
Diyor bazılarımız da dedi ki çay daha ucuz kahveden o yüzden.
Hmm.
All right. Uh, but it's also a beautiful cultural thing.
Onun etkisi var.
Uh, I would go to the uh, bazaar, uh, and and it was you as you call it cultural shock.
Diyor çarşıya, pazara gittim.
To me, it's just different. You will see the head of animals that sell For eating,
Elma sokağına gitmişti. Orada hani hayvanların kelle, paça, ayak, sakatatları görünce daha çok şaşırmış.
uh, people have it. So that kind of food is different.
Sakatat Porto Rico'da yok mu?
Don't you have them in Puerto Rico like the head and the intestines? They all
Uh, yeah, we have it, but the manufacturer is different. Uh, you would you would eat intestine uh, filled with rice, but uh, we have the same, but we don't display <laughs> in the butcher shop like that.
we have the same actually. Ha diyor var ama çarşısı farklı diyor. Bizde böyle gösterilmez yani dışarıda böyle kolay kolay göremezsin sakatatları.
Ha tabii. Daha hijyenik belki de ondan dolayı.
Yani kolay kolay dışarıda daha göremezsin diyor. Muhtemelen paketlenmiş falandır yani.
Evet, evet. Peki en sevdiği yemek nedir burada böyle?
What is your favorite meal here?
Uh, I have many favorites, so um, I love uh, I love food.
Diyor çok var.
I love to eat differently. I love içli köfte. I love per per de pilav.
İçli köfteyi çok seviyor. Perde pilavı seviyor.
Uh, I, I love uh, meat. <laughs> So yeah.
Et yemeklerini özellikle seviyor yani.
Hmm.
So uh, also uh, in a smaller city like Batman, you wouldn't expect to go to an Italian restaurant and get lasagna.
Diyor Batman gibi küçük bir yerde hani İtalyan restorana gidip lazanya yemeği beklemezsiniz diyor.
It's not common. Puerto Rico, there is a big Chinese community, so you will have Chinese food in so many different places.
Diyor Porto Rico'da böyle Çinli topluluklar var. Hani bir Çin restoranına falan gidebilirsin, bulabilirsin.
You know, so uh, it doesn't make a, com- uh, a country better or worse, I think, because it, it is what they have, it's tradition.
Diyor bu ülkeyi daha iyi veya daha kötü yapmıyor. Bu sadece bir şehrin sunabileceği imkanları gösteriyor.
O yöreye has yemek kültürünü.
Evet yöreye has bilmek yani.
Last month, uh, I, I went to the food fair, and it,
Geçen ay e, yemek festivaline gitmiş. Burada
Hmm.
and it was wonderful because you eat things that you don't know, and they're amazing.
yapılmış herhalde. Çok güzeldi. Bilmediğin, görmediğin şeyler yiyebiliyorsun. Harika bir şey.
Yeah, helva <laughs> also I like.
Helva en sevdiği.
Used to love sütlaç. I love those desserts. They're amazing and they are different. So you would probably say the same if you come to my country.
Hani diyor siz de benim ülkeme gelirseniz muhtemelen siz de bizim kültürümüz, bizim yemek kültürümüz için aynı şeyi söylersiniz. Yani
We just have different name and different food, but you,
Evet.
sadece farklı yemekler, farklı isimlerle var diyor.
all right.
Ama tabii çeşitlilik Türkiye'de herhalde daha fazla.
But variety is more in Turkey he says I think.
Porto Rico'da.
I don't know. You have to come to my country
Diyor bilmiyorum gelip görmeniz lazım diyor.
because it's, for
Belki de bir gün neden olmasın.
Why not?
example, in, in Puerto Rico, we're a small island, but there are food festivals in every city all year long. For example, uh, this weekend we have a food festival, uh, Orange Festival.
Diyor bütün yıl boyunca yemek festivalleri yapılıyor. Örneğin diyor bu hafta portakal festivali yapılacak.
Portakal Festival, uh, we, uh, uh, tomato, not, not so much, but uh, other other foods uh, that we don't have here, and avocado festival, things like that.
Domates. Diyor bazıları burada yok mesela avokado festivali, pineapple,
Uh, pineapple Festival de la Piña.
ananas.
Yeah, so we, we get all that, and it's and it's good for tourism and to uh, remember your culture.
Evet.
Yani bu festivaller insana kültürünü hatırlatıyor diyor.
Diğer şehirlerdeki festivallere hiç katıldı mı Batman dışında?
Have you been in another town festival except Batman?
Uh, I think I've been in food festival in Diyarbakir. I think one year ago I went to a in, in a but but it was in a big building.
Diyarbakır'daki gıda festivaline bir yıl önce.
However, I I I love walking through the streets in Batman and and look at the uh, bazaar, which changes every week, and see that all the vegetables are so green, so fresh. That is lovely.
Diyor burada sokakta yürürken marketlerde gördüğüm sebzeler, meyveler çok taze oluyorlar diyor. İşte yeşil, her renkte var.
So I love that the food is looks very healthy, very fresh, and people are very jealous.
Diyor sağlıklı ve taze görünen sebzeleri görmeyi çok e, sevindiriyor onu.
And so pe- people are, are respecting uh, what they eat and that that is organic.
Diyor insanlar ne yediklerine saygı gösteriyorlar yani böyle organik besleniyorlar.
You don't have to teach so much about <laughs> organic things because they are already doing it.
Diyor doğal yaşam hakkında çok da bir eğitim vermenize gerek yok diyor. Zaten insanlar doğal besleniyor.
Hmm.
So yeah.
Evet, peki e, özellikle bu bölgeyi tercih etmesinde acaba şey diyorum, Mezopotamya'nın hep şey olarak nitelendirilir.
Mm-hmm.
Yani insanlığın ilk ortaya çıktığı e, lokasyon olarak nitelendirilir.
Tarihin beşiği.
Bunun katkısı olabilir.
He say Mesopotamia is uh, yani etken olarak burayı tercih etmesi. He says Mesopotamia is one of the oldest place like for the civilization where as it it built it.
Mm-hmm.
So is did it, did it affect your decision to live here?
Uh, basically, it, as I said before, when I was looking at the books, uh, different places, for example, I, uh, I got Mardin, and you will look at the pictures of Mardin and the videos online, and you love it because it's so different. The architecture is different.
Diyor önceden de ben bakıyordum zaten hani diyor Mardin'i bir resimlerden, videolardan gördüğünüz zaman hayran kalıyordunuz diyor. Çok güzel diyor.
So nobody can can argue somebody walking the streets of Diyarbakir, Mardin, uh, Malatya, uh, uh, what else? Uh, Van, Van even.
Ya.
I went to the castle in Van. I have been to uh, Trabzon, uh, uh, th- those places. I also, I don't know, uh, I've been to Fethiye, I've been to Cappadocia, uh, Kusadasi, I've been there.
Yani birçok şehirde bulunmuş. Kapadokya, Fethiye, Trabzon, Kuşadası.
So all those places, uh, Goreme, they have unique things.
Diyor her bu gezdiği bütün şehirlerin eşsiz bir mimari, eşsiz bir havası var diyor. Kendine has yani.
My field is not history, but I'm impressed by the conservation. I'm impressed by, by the respect for the ancestry.
Diyor tarih değil de daha çok böyle insanların saygılı olması, şehrin e, eşsiz olması, her şehrin kendine ait bir havasının olması onu daha çok cezbetmiş.
So I have the same respect because Puerto Ricans are composed of three different races: the native Indians, the Spanish, and the African.
Diyor bu saygı önemli bir şey diyor çünkü Porto Rico'da da üç farklı ırk yaşıyor, millet yaşıyor. Hani Indian Americans you said.
Uh, no, American Indians, no.
Ah.
<laughs> They're native from Puerto Rico.
Port Porto Rico'nun kendi yerlileri
hmm Uh, so that mixture of races is what brings us, and we try to preserve that as well.
diyor biz de Porto, Porto Rico'nun kendi yerli kültürünü falan korumaya çalışıyoruz diyor. Hani çok göç de almış dışarıdan çünkü.
Correct. hmm
Anladım. Peki bu güzel sohbet için kendisine teşekkür ediyoruz.
Uh, thanks a lot for this conversation.
Sure. I'm welcome here.
Glad to meet you.
Thanks.
You're welcome. Thank you.
Well, do you have anything to tell in the last? Yeah.
I'm glad to be here, and thank you for your.
Yeah.